Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan oran orantı ile ilgili orantı problemlerinde bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, dört kişi bir okulda kütüphane bulunmaması sebebiyle okula yardım amaçlı kütüphane yapmaya karar veriyorlar. dört kişi bu kütüphaneyi on günde tamamlıyorlar. Bu kütüphaneyi yapmak için beş kişi çalışsaydı kütüphane kaç günde biterdi diyor. Şimdi şöyle yazacağız arkadaşlar. Önce e, verilenleri alt alta gelecek şekilde dört kişi on gün ise beş kişi kaç günde? Şimdi arkadaşlar kişi sayısı artarsa e, iş e, daha kısa sürede biter. Yani burada artma varken burada azalma varsa bu bir ters orantıdır. İşçi sayısını ne kadar çok artırırsanız, hani imece usulü gibi düşünün. İşçi sayısı ne kadar fazla olursa süre o kadar kısa zamanda biter diyebiliriz. Ters orantıda arkadaşlar adı ters orantıdır ama düz çarpım yapılır. dört ile onu çarparsam kırk, beş ile x'i çarparsam beş x. Burada beş çarpım durumunda karşı tarafa bölü olarak gönderiyorum. kırkı beşe bölersem x eşittir sekiz gün. Bakın daha kısa sürede bitmiş oldu. İkinci sorumuz, bir araç üç yüz altmış kilometrelik bir yolu dört saatte gidiyor. Bu araç aynı hızla altı saatte kaç kilometre yol gidebilir demiş. Şimdi arkadaşlar üç yüz altmış kilometrelik bir yolu dört saatte gidiyor. Şöyle diyelim, üç yüz altmış kilometrelik yolu dört saatte gidiyor. Bu araç aynı hızla altı saatte kaç kilometre? Şimdi hız aynı ise arkadaşlar süre artarsa ne kadar çok zamanımız varsa o kadar çok yol gideriz. Yani burası artınca burası da artıyor. Bakın hız aynı olduğu için hızda bir değişiklik yok. Sadece süreyi artırıyoruz. Mesela arabayla ne kadar çok gezersek o kadar çok yol alırız gibi düşünün. Biri artarken diğeri de aynı oranda arttığı için bu bir doğru orantıdır. Şuraya x dersem doğru orantıda çapraz çarpım yapılır. dört x eşittir altı çarpı üç yüz altmış. Buradaki dört çarpım durumunda karşı tarafa bölü olarak gönderiyorum. Arkadaşlar burada çarpmayın. Önce sadeleştirin. Mesela üç yüz altmışı dörde bölersem dokuz, altı ile doksanı çarparsam altı kere dokuz elli dört ne yapar? beş yüz kırk yapar. Burada mesela altı ile üç yüz altmışı çarpıp dörde de bölebilirdiniz ama büyük sayılar çıkar. İşlem hatası yapma olasılığınız artar. Yani öyle de yapsanız yanlış yapmış olmazsınız. Üçüncü sorumuz, aşçı Emel üç yumurta ile iki kişilik omlet hazırlıyor. Buna göre on sekiz yumurta kullanarak kaç kişilik omlet hazırlayabilir demiş. Şimdi arkadaşlar üç yumurtayla üç yumurta ile iki kişilik omlet hazırlanıyor. on sekiz yumurta kullanarak on sekiz yumurtayla Kaç kişilik diyor. Şimdi burada arkadaşlar ne kadar çok yumurtam varsa o kadar çok omlet yaparım. Yani yumurta sayım arttıkça omlet sayım da, yani yapacağım kişi sayısı da artacaktır. Yani biri artarken diğeri de artıyorsa bu bir doğru orantıdır. Nasıl çarpıyorum? Çapraz çarpıyorum. üç çarpı x. Buradaki y'ler yumurta arkadaşlar, karıştırmayın. iki çarpı on sekiz. iki ile on sekizi çarparsam ne yapar? otuz altı yapar. otuz altıyı buradaki üç çarpım durumunda buraya bölü olarak gönderiyorum. otuz altıyı üçe bölersem on iki. Doğru cevabımız D şıkkı. Bakın yumurta sayısı artınca e, kişi sayısı da artmış oldu. Bunda şöyle de bir yöntem kullanabilirsiniz. üç on sekiz olması için altı ile çarpılmış. ikiyi de altı ile çarparsam on iki yapar diyebilirsiniz. Dördüncü sorumuz, Ali ve Ahmet'in yaz aylarında tatil yaptıkları yazlık evlerinin eşit hacimli havuzları vardır. Ali ve Ahmet eş musluklar kullanarak havuzları dolduruyor. Ali beş musluk kullanarak on iki saatte doldurduğuna göre Ahmet dört musluk kullanarak havuzu kaç saatte doldurur demiş. Şimdi arkadaşlar beş muslukla on iki saatte, dört muslukla x saatte. Şimdi arkadaşlar burada önce orantının çeşidini belirlemeniz gerekiyor. Yani oran orantı problemlerinde zaten önce orantının çeşidini belirlerseniz doğru orantı mı ters orantı mı, gerisi zaten gelir arkadaşlar. Şimdi e, musluk sayım azalırsa havuz daha uzun sürede dolar. Mesela düşünün, e, birçok musluğun aktığını düşünün. Havuz daha kısa sürede dolar. Bakın birçok diyorum. Yani musluk sayısındaki artış miktarı süreyi ne yapıyor? Azaltıyor. Burada da musluk sayısını azaltırsam eğer sürenin artacağını düşünmem gerekiyor. Bu bir ters orantı arkadaşlar. Yani ne kadar az musluk açarsanız o kadar uzun sürede doldurursunuz. Ters orantıda düz çarpım yapıyorum. beş ile on ikiyi çarpıyorum. altmış. dört ile de neyi çarpıyorum? X'i çarpıyorum. Okları takip edin arkadaşlar. Ters orantıda düz çarpım, doğru orantıda ise çapraz çarpım yapılır. Buradaki dördü buraya bölü olarak gönderiyorum. altmışı dörde bölersem x eşittir on beş. Doğru cevap B şıkkı. Beşinci sorumuz. Eren'in yürüyüş hızının iki katı, Ceren'in yürüyüş hızının üç katına eşittir. Buna göre Eren'in on iki dakikada yürüdüğü yolu Ceren kaç dakikada yürür demiş. Şimdi arkadaşlar Eren'in yürüyüş hızına E diyelim. Ee, Eren'in bu E olsun, bu da C olsun. Diyor ki Eren'in yürüyüşünün iki katı iki Eren eşittir üç Ceren. Bu E ve C yürüyüş hızları olsun. Buradan Eren'in yürüyüş hızı üç K, Ceren'in yürüyüş hızı ise iki K'dır.
Bize demiş ki Eren'in on iki dakikada yürüdüğü yolu Ceren kaç dakikada yürür? Şimdi arkadaşlar üç K ile on iki dakikada gidiyorsa iki K ile x dakikada gider. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz Ceren daha yavaş gibi gözüküyor. Ee, yani burada bir ters orantı var. Hız azaldıkça süre artacaktır. Onun için nasıl çarpıyorum? Şöyle çarpıyorum. üç ile on ikiyi çarparsam otuz altı eşittir iki x. Buradan otuz altıyı ikiye bölüyorum. X eşittir on sekiz çıkıyor. Doğru cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuz, bir Türkiye haritasında İstanbul ve Ankara arası cetvel ile altı santimetre ölçülüyor. Bu haritanın ölçeği bir bölü yedi buçuk milyon yedi milyon beş yüz bin olduğuna göre İstanbul ile Ankara arası gerçek uzaklık kaç kilometredir? Bakın burada dikkat edin. Santimetre ve kilometre kavramları kullanılmış. Şimdi arkadaşlar ölçek şöyle yazılıyordu. Ölçek eşittir E, harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk. Şimdi ölçek neymiş? bir bölü yedi buçuk milyon, yedi milyon beş yüz bin eşittir. Haritada ne kadar ölçmüş? altı santimetre ölçmüş. altı santimetre bölü gerçek uzaklık diyor. Buraya ben ne diyorum? X diyorum. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam altı ile yedi buçuk milyonu çarpmam gerekiyor. Ee, şimdi arkadaşlar altı ile yetmiş beşi çarpalım. altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere yedi kırk iki. üç daha ne yapar? kırk beş. Şimdi burada iki, üç de burada var. beş tane de sıfır ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar santimetre. Şimdi arkadaşlar metre, yukarısında ne vardı? Dekametre, hektometre, kilometre. Aşağısında ne vardı? Desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi arkadaşlar santimetreden kilometreye çıkacağım. Çünkü kaç kilometredir diyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sıfır silmem gerekiyor. Yukarıya çıkarken çünkü ne yapıyordum? Her basamakta ona bölüyordum. bir, iki, üç, dört, beş, sıfır. Ne yapar arkadaşlar? dört yüz elli kilometre yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Yedinci sorumuz, geri dönüşüm kampanyasıyla toplanan on kilogram atık kağıt ile iki ağaç kesilmekten kurtarılıyor. Buna göre yetmiş ağaç kesilmekten kurtarmak için kaç kilogram atık kağıt geri dönüşüme kazandırılmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar verilenleri alt alta yazalım. yüz kilo ile, bakın yüz kilo kağıt ile Ne kurtarılıyor? iki tane ağaç. Şimdi yetmiş ağaç dediği için yetmiş ağacı ikinin altına yazıyorum. Ee, kaç kilogram atık kağıt? Şuraya da x yazıyorum. Şimdi arkadaşlar iki ağacı kurtarmak için yüz kilo e, gerekiyorsa yetmiş ağacı kurtarmak için daha çok kağıt gerekir. Yani burada ağaç sayısını artırdıkça e, atık miktarını da artırmam gerekiyor. Bu bir doğru orantı. Yani ne kadar çok kağıt o kadar çok ağaç kurtarılır diyoruz. Doğru orantıysa nasıl çarpıyorum? Çapraz çarpıyorum. Ee, buradan ne yapıyorum? yüz ile yetmişi çarpayım. Hatta direkt çarpayım. yedi bin. Daha sonra bunu kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. yetmiş ikiye bölersem otuz beş, iki tane de sıfır ekledim. üç bin beş yüz tane ağaca ihtiyacımız vardır diyoruz. Bunu şöyle de yapabilirdiniz. iki yetmiş olması için otuz beş ile çarpılmış. O zaman yüzü de otuz beş ile çarpardım arkadaşlar. Bakın otuz beş çarpı yüz. Ne yapar? otuz beş ile biri çarparsam otuz beş, iki tane de sıfır eklersem yine üç bin beş yüzü bulurum. Evet. Sekizinci sorumuz. dokuz arkadaş birlikte yemeğe gidiyorlar ve her birinin hesabı eşit şekilde paylaşıyorlar. Ancak aralarında üç arkadaşın paraları olmaması sebebiyle diğerleri üç arkadaşın paralarını da eşit şekilde paylaşıyorlar ve kişi başı on T L daha fazla para ödemiş oluyorlar. Buna göre toplam hesap kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar burada dokuz kişi her biri x lira ödüyormuş gibi düşünün. Daha sonra üç arkadaşın parası yok. Geriye kaç kişi kalıyor? altı kişi kalıyor. Ve bunlar da x artı on, yani normal ödediklerinden on lira fazla ödüyorlar. Şimdi burada doğru orantı mı ters orantı mı diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar burada kişi sayısı azalırsa bakın kişi, bakın burada azalma var. Burası azalmış. Burada ne var? Artma var. Bu bir ters orantı. Yani e, ne kadar az kişi öderse sonuçta ödenen para aynı olduğu için ne olacaktır? Ödeme miktarı artacaktır. Ters orantı olduğu için düz çarpım yapıyorum arkadaşlar. Burada dokuz ile x'i çarptım dokuz x. altı ile x'i çarptım altı x. altı ile onu çarptım altmış. dokuz x'ten altı x çıkarsa üç x eşittir altmıştan x eşittir ne yapar? yirmi yapar. Şimdi x yirmi ise arkadaşlar dokuz ile yirmiyi çarparsanız toplam ödenecek para yüz seksen liradır diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuz, Emrah elindeki yetmiş sekiz misketi iki arkadaşına sırasıyla dört ve dokuz ile orantılı olacak şekilde paylaştırıyor. Buna göre Emrah'ın arkadaşlarının aldıkları misketlerin farkı kaçtır? Şimdi bir orantı probleminde orantının çeşidi verilmemişse, bakın orantılı olacak şekilde, yani doğru orantı ya da ters orantı denilmediyse siz bu soruyu doğru orantı olarak çözmek zorundasınız. Eğer orantının çeşidi verildiyse ona göre çözüyorsunuz. Verilmediyse doğru orantıyla çözmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlarından birisi x olsun. X bölü dört diyorum. Doğru orantıda bölme yazılır. Y bölü dokuz eşittir k diyorum. Buradan birisi dört k alır arkadaşlar. Diğeri de dokuz k alır.
Toplam yetmiş sekiz olduğu için bunu kaça eşitliyorum? Toplamı yetmiş sekize eşitliyorum. dokuz, dört tane yapar on üç. yetmiş sekizi on üçe bölelim. Ee, kaç defadır? Arkadaşlar altı defa. üç kere altı on sekiz. altı kere altı bir de elde yedi. Ee, şimdi K'mız kaç arkadaşlar? altı. Şimdi arasındaki fark dediğine göre dokuzdan dördü çıkarırsam arkadaşlar ne yapar? beş K yapar. K yerine ne yazıyorum? altı. altı kere beş otuz yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Şuradan da gidebilirdiniz. K yerine altı yazarsam dört kere altı yirmi dört. Azalan yirmi dört alır. Ee, çok alan altı kere dokuz elli dört alır. Buradan kaç kalır? otuz kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. onuncu sorumuz Ali, Berk ve Cem sırasıyla üç, dört ve beş sayılarıyla ters orantılı olacak şekilde. Bakın burada söylemiş arkadaşlar. Ters orantı demiş. dört yüz yetmiş T L parayı aralarında paylaşıyorlar. Ali ve Cem'in aldıkları para miktarlarının farkı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ters orantı ise şöyle yazıyorum. üç A Ali'ye A diyelim. dört B beş C. Bu eşittir K diyoruz. Arkadaşlar Ali K bölü üç alır. Berk K bölü dört alır. Cem ise K bölü beş alır. Bunların toplamı kaçmış? dört yüz yetmişmiş. Evet. Toplayalım. Önce bunların paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Bunu on iki, üç kaçta eşitlenir? üç, dört ve beş. altmışta eşitlenir. Bunu on iki ile çarparım. Bunu on beş ile çarparım. Bunu da yirmi ile çarparım. Buradan ne gelir? yirmi K, on beş K, on iki K. yirmi K, on beş K, on iki K. Toplayalım. yedi, iki, üç, dört. Ne yaptı arkadaşlar? kırk yedi. kırk yedi K bölü altmış eşittir dört yüz yetmiş yapıyor arkadaşlar. Şurada yedi de var. Buradan altmışı çarpı olarak kırk yediyi bölü olarak gönderiyorum. kırk yedi ile dört yüz yetmişi sadeleştirirsem burada on kalır. altı ile onu çarparsam altı yüz yapar. Ali ve Cem'in aldıkları miktarların farkı diyor. Şimdi K altı yüz arkadaşlar. Ali'nin aldığı altı yüz bölü üçten iki yüz yapar. Can'ın aldığı altı yüz bölü beşten ne yapar? altı yüzü beşe bölersem yüz yirmi yapar. İkisi arasındaki fark dediği için ikisi arasında seksen lira fark vardır diyoruz. yüz yirmi ile iki yüz arasında seksen lira fark vardır diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. on birinci sorumuz, bir araç saatte ortalama seksen kilometre hızla beş saatte yol alıyor. Bu araç hızını yirmi kilometre artırırsa aynı sürede kaç kilometre fazla yol alır demiş. Şimdi arkadaşlar bu araç seksen kilometre hızla beş saatte ne yapar? seksen çarpı beşten dört yüz kilometre yol alır. Sonra bu araç hızını yirmi kilometre artırırsa seksen iken ne olacak? yüz olacak. Aynı sürede dediğine göre kaç saatte gidecek? beş saatte. Ne yapar? beş yüz kilometre yapar. Kaç kilometre fazla gider diyor. dört yüz ile beş yüz arasında yüz kilometre fark vardır diyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı. on ikinci sorumuz. beş işçi bir işi günde dört saat çalışarak altı günde bitirebiliyor. Aynı kapasitede sekiz işçi günde üç saat çalışarak bu işi kaç günde bitirebilir demiş. Şimdi arkadaşlar yazalım. beş işçi dört saat altı gün, dört kere altı ne yapar? yirmi dört saat çalışarak bitiriyor. Aynı kapasitede sekiz işçi. Buraya sekiz yazıyorum. sekiz işçi günde üç saat çalışarak kaç günde? üç saat x günde, üç x günde yani. üç çarpı x şeklinde yazmam gerekiyor. Çünkü burada bakın dört kere altı yirmi dört şeklinde çarptım. Ee, şimdi arkadaşlar işçi sayısını artırırsak burada e, süremiz azalacaktır. Ee, onun için ne vardır burada? Bir ters orantı vardır. sekiz ile üçü çarparsam yirmi dört x. Burada da beş ile yirmi dördü çarparsam yüz yirmi yapar. Burada yirmi dört bu tarafa bölü olarak geçer. Çünkü burada çarpım durumunda. yüz yirmiyi yirmi dörde bölersem x'i kaç bulurum? beş bulurum. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, on üçüncü sorumuz. Aslı kitabında bulunan soruların beş bölü dokuzunu, dokuzda beşini on beş günde çözebiliyor. Buna göre Aslı kitabındaki tüm soruları kaç günde çözer? Şimdi arkadaşlar dokuzda beşini on beş günde, yani şu on beşi neye böleceğim? beşe böleceğim. on beşi beşe bölersem üç, dokuz ile çarparsam üç kere dokuz yirmi yedi yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. on dördüncü sorumuz. Birbirine bağlı üç dişli çarktan K çarkı iki tur attığında L çarkı dört tur, M çarkı altı tur atmaktadır. Bu üç çarkın toplam diş sayısı yüz altmış beş olduğuna göre en büyük çarkın diş sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal bu iki tur atıyorsa K budur, L budur, M budur. Çünkü diş sayısı az olan daha çok tur atar. Yani küçük olan daha çok tur atar. Şimdi burada bir ters orantı vardır arkadaşlar. Çark büyüdükçe tur sayısı küçülüyor. Mesela bundaki diş sayısına ben K deyim, buna L deyim, buna da M deyim. Ters orantı olduğu için şimdi bu iki, bu dört, bu kaç atıyor? altı artıyor. Şöyle bir ifade oluşuyor. iki K eşittir dört L eşittir altı M. Bunlar eşittir X diyelim arkadaşlar. K sabiti deyince karışabilir. Şimdi burada Şöyle e, x bölü iki bu K'nınki, x bölü dört bu L'ninki, x bölü altı bu da M'ninki arkadaşlar. Bu toplam kaçmış? yüz altmış beşmiş. Kaçta eşitleyebilirim? on ikide eşitleyebilirim bunları. Burayı altı ile, burayı üç ile, burayı iki ile çarpıyorum. altı x buradan gelir, üç x de buradan gelir, dokuz. iki x de buradan gelir. on bir x bölü on iki eşittir yüz altmış beş. yüz altmış beşi arkadaşlar ne yapacağım? Şöyle yazayım. yüz altmış beş çarpı on iki bölü on bir. Şu on iki. yüz altmış beş ile on biri sadeleştirirsem on beş kalır. on beş ile on ikiyi çarparsam yüz seksen olur. Bulduğumuz yüz seksen diş sayısıdır. Yani e, K, X değeri pardon. Şimdi en büyük çarkın diş sayısı. Şimdi e, ben X'i yüz seksen bulduğuma göre en büyük neydi? X bölü iki idi. yüz seksen bölü iki ne yapar? doksan yapar. yüz seksen bölü dört e, kırk beş yapar. yüz seksen bölü altı bu da otuz yapar. En büyüğü hangisidir? doksan yani B şıkkıdır. on beşinci sorumuz verilen orantıda diyor problemlerden hangilerinin çözümünde kullanılabilir demiş. Şimdi doğru orantı ile ilgili bir problem. Birinci maddede diyor ki eş güçlükteki altı işçi bir işi otuz günde bitirebilmektedir. sekiz işçi kaç günde bitiriyor? Şimdi işçi sayısı artarsa gün azalacağı için bu bir ters orantıdır. Onun için bu sorunun çözümünde kullanılmaz arkadaşlar. altı kilometrelik yolu otuz dakikada koşabilen bir koşucu sekiz kilometrelik yolu kaç dakikada koşabilir? Yol artarsa sürede artacaktır. Bu bir doğru orantıdır. Bunu da kullanabilir. altı kilosu otuz T L olan elmanın sekiz kilosu kaç T L'dir? Yine bu da bir doğru orantıdır. İki tane doğru orantı var arkadaşlar. iki ve üçte kullanabilir. Doğru cevabımız D şıkkı. Son sorumuz, bir otobüs A ile B şehirleri arasında dört yüz seksen kilometrelik yolu altı saatte gidiyor. Otobüs A şehrinden yola çıkmadan önce arıza yapmış ve yola çıkması gereken saatten iki saat geç çıkmıştır. Otobüs B şehrine planladığı saatte varabilmesi için hızını saatte ortalama kaç kilometre artırmalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar dört yüz seksen kilometreyi altı saatte gidiyorsa dört yüz sekseni altıya bölersem bu otobüsün hızının altı kere sekiz kırk sekiz seksen kilometre olduğunu görürüm. Şimdi seksen kilometre hızla arkadaşlar altı saatte gidiyor. Sonra diyor ki iki saat geç kaldı ama aynı saatte varmak istiyor. Yani altı saatin iki saate giderse dört saatte varması gerekiyor. Peki burada e, Hızı e, artar mı azalır mı onu düşünelim. Daha kısa sürede varmak istiyorsa daha hızlı gitmesi gerekiyor. Yani burada süreyi kısaltırken hızı artırması gerekiyor. Bu bir ters orantı. Nasıl çarpıyorum? Böyle çarpıyorum. Buradan arkadaşlar ne olur? altı ile sekseni çarparsam dört yüz seksen. Sonra bunu kaça böleceğim? dörde böleceğim. Ne yapar? yüz yirmi yapar. Hızını saatte ortalama kaç kilometre artırmalıdır diyor. seksen iken yüz yirmi oldu. Kaç artırdı? kırk kilometre artırdı diyebiliriz. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan oran orantı problemleriyle ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.